Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben HasanEfeNC. Bu video sizlere kat oyunundan çok güzel bir script göstereceğim. Script linki de açıklamadan bulabilirsiniz. Eğer ki başka scriptler vesaire başka başka şeyler de isterseniz, yani çok açıklamaya gerek yok, NCH'ye gelebilirsiniz arkadaşlar. Bilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen bir videomuza geçelim. Şuradan bir oyunumuzu açalım. Ben Flux exploit'unu kullanacağım. Siz dilediğiniz exploit'u kullanabilirsiniz. Eğer ki exploit kullanmayı da bilmiyorsanız bakın şurada bir şu linkten arkadaşlar, zaten video açıklaması da var bu link. Buradan bir tane extractor seçip kullanabilirsiniz. Hemen bir girdik. Şurada gerçekten script'i açarken çektiklerimi hiçbir şeyden çekmedim. Şuraya bir girelim. Inject diyoruz. Ve biraz bekliyoruz bir 15 saniye kadar. Kenarında falan da kullanabilirsiniz. Bak geldi yine biri. Neyse abi, birazdan da kazanan biz olacağız. Şimdi gördüğünüz gibi bunu buradan açıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şuraya gelip script de şu şekilde oluyor. Yapıştırıyorsunuz, run diyorsunuz. Sonra burayı kapatıyorsunuz. Sonra da açılıyor. Silent Aim arkadaşlar, mesela şöyle göstereyim. Bu dairenin içindeyse adam, siz nereye sıkarsanız sıkın. O dairenin içindeyse adam, o adam ölüyor o şekilde yani. Bu sayede aimbot gibi bir şey yani. Hatta aimbot buna deniyor zaten. Rainbow var, bunu rainbow yapabilirsiniz. Sonra bunun büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Şöyle keskinliğini de ayarlayabilirsiniz. Snap line'lar var. Bunlar da şöyle adam olan uzaklığınızı gösteriyor gördüğünüz gibi. Bunları rainbow yapabilirsiniz yine. Şöyle kalın da yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz yapın arkadaşlar. ESP'ler var. Adamın nerede olduğunu gösteriyorlar. Şöyle box'ları açarsanız adamı bu şekilde görebilirsiniz. Sonra name ve distance, bunları da açabilirsiniz. Face kamerayı da açabilirsiniz. Dilerseniz hepsini açabilirsiniz. Box shift var. Bu da şu şekilde kaydırıyor yani kutuları. Pek açmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Sonra bu buradaki GUI için bu ayarlar, yani oyununuzu etki etmiyor. Bu şekilde bunları da dilerseniz elleyebilirsiniz diyorum. Sonra biraz daha script'in kullanışını göstereyim. Zaten çok basit yani, klasik aimbot ESP script'i. Şurada mesela bir adam var. Gördüğünüz gibi bak şuraya sıktım bak. Sıktım yere dikkat edin. O şekilde adam ölüyor. Bu şekilde. Ondan sonra gördüğünüz gibi bu şekilde farmlayabilirsiniz yani. Bu çok daha OP scriptleri var ancak K'li olduğu için onları çekmeyeyim dedim. O nedenden mütevellit bu script gayet yeterli olur zaten yani. İsterseniz onları da araştırabilirsiniz ama bu da iyidir. Gördüğünüz gibi bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gayet zevkli bir script yani. Bunun ilk kez videosunu çekerken gerçekten bayağı eğlenmiştim.
Tabii çoğu kişi zaten şey olduğu için, <laughs> script kullandığı için katta çok da kendinizi kötü hissetmenize gerek yok. Zaten oyun oynuyorsunuz yani rahatsız olan çıkıyor. Ki şuradan da hemen zaten çoğu adamı da hilesiz de öldürürüz diye düşünüyorum. Bu şekilde yani arkadaşlar, çok da bir şey anlatmaya gerek yok yani. Script bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Demeden önce hemen bir Discord sunucusunda bir göstereyim. Buradan arkadaşlar script paylaşım kısmından gördüğünüz gibi şu şekilde scriptler alabilirsiniz. Yetkililerimiz buraya script vesaire atıyor. Sizin istediğiniz scriptleri atıyoruz ayrıca arkadaşlar. Öyle rastgele şeyler atmıyoruz. Buradan script de isteyebilirsiniz. Yardım falan da alabilirsiniz. Çekiliş falan derken bayağı bir şey var. Dilerseniz açıklamadaki linkten de NC'ye de katılabilirsiniz diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.